Beni tarih sahnesinden çıkarıp sizlerle buluşturan T R T Çocuğun doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
T R T Çocuk bugün tam on dört yaşında. on dört yıldır beraberiz. Beraber öğreniyoruz, oynuyoruz, beraber deniyoruz, keşfediyoruz. Ve hep birlikte eğlenmeye de devam edeceğiz. Çocuk Çuf, Deniz ve Neşir, Taktik altı, Dedektif REPTIR ve severek izlediğiniz Rüzgar Gülü ile gelin T R T Çocuk'un on dördüncü yaşını birlikte kutlayalım. Birbirinden yeni çizgi filmlerle eğlencenin tadına doyamayacağımız, birlikte büyüdüğümüz neşeyle dolu nice yıllara.